Anne, oruç tutarken uyusam orucum bozulur mu? Anne, ya su içsem orucum bozulur mu ya? Çok susandım ben. Anne, şarkı dinlemek orucu bozar mı? Çünkü çok eğlenceli geliyor da. Ya anne ya. Hoca bunları su gibi ezberleyin de orucum bozulacak mı benim şimdi ya? Ben bozulmasını istemiyorum. Orucum bozulacak şimdi. Ezana az kaldı. Ezan okunana kadar şöyle masa başında oturup ben de telefona bakayım bari. Anne! Anne gelir misin?
Zeynep ne oldu kızım?
Su içtim.
Su mu içtin? Daha ezan okunmadı ki.
Yanlışlıkla oldu.
Ah kızım ya, niye dikkat etmiyorsun? Sofranın başında ne işin var senin? Geç kenarda bekle tatlım.
Şöyle kokusu hoş geliyor.
<laughs> İlahi Zeynep, kalkar mısın tatlım? Kalk oradan.
Ya anne.
Unutarak su içince orucun bozulmuyor zaten. Otur kenarda bekle. Ezan okununca ben seni çağırırım.
Bir daha içseydim bari.
Ne? Hayır olmaz. Mm-mm. Hayır tabii ki olmaz.
Ya yeter ya, bu yastık niye bu kadar kabarık ya? Ya anne ben size demedim mi ben kabarık yastık istemiyorum diye? Ya ne bu? Ya. Ya anne düzgün silgi alır mısınız bana bir tane? Of ya, şu arabalarda ne sabahtan akşama kadar ın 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 geçip duruyorlar ya. Ne geçiyorlarsa artık, boş boş. Oruçluyuz ya, herkes evinde otursun. Kimse çıkmasın dışarı, herkes yatsın, kafasını dinlesin ya. Sinirim bozuldu. Ses çıkartıp duruyorlar ya. Hem su saçımın haline böyle, her yer her yerde. Ne bu böyle? Of ya, saat daha dokuz. Ne zaman bitecek bu oruç? Karnım acıktı. Çok susandım. Buldum. Bugün çocuk orucu tutmalıyım ve su içmeliyim. Ay. Ya çocuk orucu. Bayılıyorum çocuk orucu tutmaya. Hem saat öğlen olmuş. Saat dokuz ona geliyor neredeyse. Yeter bu kadar su iç.
Of, sahurdan kalan yemekler var. Çok güzel gözüküyorlar. Hmm.
<gasps> Zeynep ne yapıyorsun? Kızım sen oruçlu değil misin? He?
Tekne orucu tutuyorum.
Tekne orucu mu? Çocuk orucu mu tutuyorsun yani?
Evet.
E kızım sen artık biraz büyüdün yani. Çocuk orucu ne demek? Onu küçükken tutuyorlar, iyice küçükken.
Yo. Küçük değil miyim ben?
<laughs> Ya.
Of, şu o kaşarı böyle alacaksın, eriyecek. Of. Yumurtalı. Of. Anne ya. Döner yemeye gitmek istiyorum. Öyle bol koydu ki onu bir ısıracaksın böyle. Oraya koydu onun yağını böyle. Öyle bandıracak sonra ağzına. Ah. Ay bir de fıstıklı baklava böyle bol, bol fıstıklı. Ay ya. Of ya, bayılıyorum şu yemek videolarını izlemeye. O şişler bir de yağlı yağlı. O ekmeğin içini açıyor böyle. İçine koydu. Of, çok güzel oldu. O etleri bir de soslayıp kızartıyor. Of. Anne!
Efendim kızım?
İftara kaç dakika kaldı?
Daha çok var yavrum.
Ne kadar var?
Daha var. Üç saat var.
Of. Saat ne ya? Of. Anne, bir bakar mısın?
Efendim?
Kaç dakika kaldı?
Kızım ikide bir soruyorsun.
İkide bir değil ya, iki kere sordum da.
İki saat elli dakika kızım.
Daha ben soralı on dakika mı oldu ya? Of. Anne ya, anne. Anne kaç dakika kaldı? Ben çok acıktım.
Kızım iki saat kırk beş dakika.
Ne beşi be? Beş dakika geçmedi ben soralı. Anne bakar mısın? Kaç dakika kaldı?
İki saat kırk dakika kızım. Yeter artık kızım, yeter. Tamam mı? beş dakikada bir, beş dakikada bir sorulmaz.
Gelinir, anneye yardım edilir, tamam mı? Beş dakikada bir iftar ne zaman, iftar ne zaman, iftar ne zaman sorulmaz, tamam mı? Yeter artık. Aa, anne terliği yiyeceksin şimdi. Gerçekten yesen daha iyi olacak. Şimdi geliyor anne terliği, ha? Gel bakayım, bir daha soracak mısın? Saat diye bir şey var değil mi? Saat diye bir şey var. Bakarsın görürsün, durmadan sormazsın. Yeterince telaşım var benim zaten. Hem bunlar için iftar hazırla, yorul, çamaşırları, bulaşıkları, dertleri bitmesin. Ha? Hem de ikide bir soru sorsunlar. Yeter artık, yeter.
Of, şöyle bir iftarda pidelerin hepsini ben yesem. Sonra böyle bir sürü sarmalar, börekler olsa, kısırlar olsa.
Ah çok acıktım. Of, şöyle bir lahmacun olsa. Kaç dakika kaldı? Oh, pide kokusu gelmeye başladı. Tam altı dakika var. Çok güzel. Şimdi ezan okunur, hemen sofraya koşmalıyım. Tüm pideleri ben yemeliyim. Oh. Ay, hadi hadi ezan okusun. Hocanın sesi geliyor. Ah. Doydum ben ya. Bir öküz oturdu içime ya.
Zeynep kızım hadi. Daha çorbam var, yemeğim var, pilavım var. Ne oldu?
Ya anne çok bir sürü yemek yapmışsın. Ben nasıl yiyeceğim onları? Doydum ben ya.
E hani çok acıkmıştın, bütün yemekleri sen yiyecektin. Pideleri yiyecektin. Bak burada bir sürü pide duruyor.
Ama doydum ben.
E kızım daha doğru düzgün yemedin bile suyla doyulur mu?
Bilmiyorum. Keşke doymasaydım. Of.
O kadar hayal kurdun gündüz yiyeceğim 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 anne diye. Şimdi oturdun yiyemiyorsun değil mi?
Hayır. Ay acaba saat kaç oldu? Of, daha çok varmış ya. Ne yapacağım ben o kadar? Telefona bakılmıyor artık, uyuyayım biraz.
Zeynep, Zeynep.
Hmm.
Kızım çok uyudun. Öğleni geçti, ne yapıyorsun? Zeynep.
Uyuyorum.
Kızım oruç boyunca uyuyacak mısın?
Evet.
Kızım kalk, dersin yok mu senin?
Gece yapacağım.
Gece mi yapacaksın? Gündüz hep uyuyacak mısın kızım? Nasıl uyuyacaksın o kadar? Akşama daha var.
Uykum var. Ya anne lütfen rahat bırak beni. Uyumak istiyorum ya. Uyumak istiyorum ben. İftar olunca haber verirsiniz bana işte. Oh. Yeter. Bu onuncu dilim artık yeter, çok yedim.
Kızım ne yapıyorsun?
Anne.
Kızım on dilim pide yenir mi? Kızım hepsini yemişsin, bir tane kalmış orada. Hii, bir tane de tabağında kalmış.
Anne var ya.
Ne yapıyorsun öyle?
Şöyle yediklerimin hepsi birden böyle içime oturdu böyle, hiç şey yapasım.
Yani senin için oturmayacak da benim içime mi oturacak kızım? E zaten bir tabak yemiştin çorbanı. Pilavla yemeği de yedin. Onların yanında on dilim pide yenir mi yavrucuğum ya? He? Ay ne yapacaksın şimdi? Soda veririm birazdan sana. Kalk kalk bak rahatsızlanacaksın.
Ay ben soda sevmem. Karnım ağrıyor.
Ay canım benim, çok mu ağrıdı karnı? Süt vereyim mi?
Hayır. Nereden yedim bu kadar ya? Bir daha yemeyeceğim ya. Of. Senin ne, ne sen kimsin on dilim bir şey yiyorsun ya, pide yiyorsun. Anne. Çok ağrıyor.
Zeynep. Kızım artık uyuman gerekiyor çünkü sahura kalkacaksın.
Efendim anne. Of anne uyumak istemiyorum ben sahura kadar ya.
Kızım olur mu? Uyu birazcık, uykunu al, sahurda kalkarsın. Sonra tekrar uyursun yine.
Sahurdan sonra zaten uyuyacağım.
He?
Sahurdan sonra zaten uyuyacağım.
Kızım olur mu öyle şey? Birazcık uykunu alman gerekiyor.
Olur olur. Yeter bana bu kadar uyku. Hadi ben video izliyorum artık.
Tamam hadi sen bilirsin bakalım. Görüşürüz. İyi geceler.
İyi geceler. Anne bakar mısın? Kaç dakika kaldı?
İki saat kırk dakika kızım. Yeter artık kızım.
Ya.
Kızım yeter artık.
<laughs> Anne ne yapıyorsun?
Durmadan sorulur mu? He?
Anne ne yapıyorsun?
He?
Çekemiyordu üstüne.
İki... Çekemiyorum. Yorgana nasıl tutmuşsun ya?
Karışık karışık ya. Beni çekmeye çalışıyor. Başka bir ucu geliyor.
<laughs>
Tut belki çek belki gelir.
Hayır abi gelmiyor. Yorgan gelmiyor. Zeynep çıkmıyor altından. <laughs> Yeter artık.
Hayır bırakmam verme bana o benim.
Yeter. Yeter. Zeynep o yorgana o kadar dolanman şart mıydı?
Çıkmıyor. Yemin ederim çıkmıyor.
Diğer rol için hazırlanacak Zeynep ama yorganın içinden kurtulamıyor arkadaşlar.
Bunun ucu neresi?
Ucu... <laughs> Buldun mu ucunu sonunda?
Buldum.
<laughs> Heh. Çık. <laughs> Anne terliği çıkarırsam çıkar onların hepsi. Merak etme. Zeynep bu role bayıldı.
Ne?
Çünkü hep yatakta. Değil mi?
Evet, çok güzel bu tipleme.
<laughs>
Hem de iki de bir soru sorsunlar. Yeter artık, yeter. <laughs> Hazır fırsatını bulmuşken videoda vurayım. Arkadaşlar normalde terlikle vurmuyorum hiç. <laughs> Terliğim gitti.
Bu topuzumda kaldı.
<laughs> İyiymiş. <laughs> Kalsın orada. <laughs> Kız yavaş, bozdun iyice saçını.